Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar ondan vazgeçmiyor. Beşiktaş uzun süredir transfer gündeminde olan Fransız futbolcu Armand Laurienté'yi ara transfer döneminde kadroya katmak istiyor. Trendyol Süper Lig'de sezona iyi başlayamayan Beşiktaş devre arası transfer döneminde yapacağı takviyelerle takımı güçlendirmek istiyor. Siyah beyazlarda yönetim ara transferde hücuma takviye yapmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmaları sürdüren Beşiktaş Armand Laurienté'yi izliyor. Fransız yıldız hem kanatlarda hem de forvette görev yapabiliyor. Laurienté'nin ismi yaz transfer döneminde gündeme gelmiş fakat transfer bitmemişti. Sergen Yalçın Fransız ismin transferine onay verdi. Bu sezon Serie A'da on maça çıkan yirmi altı yaşındaki yıldız iki gol kaydetti, bir de gol pası verdi. İtalyan ekibi Sassuolo'da oynayan Laurienté için bu kez daha kararlı bir şekilde adım atılacak. Teknik direktör Yalçın takımın hücum hattındaki eksikliklerini gidermek adına Laurienté ismine yeşil ışık yaktı. Yönetim Sassuolo kulübüyle kısa sürede resmi temas kurmaya hazırlanıyor. Laurienté Serie A'da gösterdiği yüksek hız, birebir performansı ve etkili bitiriciliğiyle dikkat çekiyor. Beşiktaş kurmayları Fransız futbolcunun takımın hücum çeşitliliğini arttıracağına ve skor katkısı anlamında önemli bir fark yaratabileceğine inanıyor. Beşiktaş yönetimi devre arası transfer döneminde sadece forvet hattına değil, aynı zamanda oyun planını farklılaştırabilecek çok yönlü oyunculara yönelmiş durumda. Armand Laurienté doğal bir solak olmasına rağmen iki ayağını etkili kullanabilmesiyle öne çıkıyor. Özellikle sol çizgide oynarken yaptığı bindirmeler, ters kanada yaptığı diagonal koşular ve etkili frikik vuruşlarıyla dikkat çeker. Hızlı yön değiştirerek savunmaları dağıtabilir ve birebir de adam eksiltme konusunda başarılıdır. Diğer taraftan ceza sahası dışından kaleye tehdit oluşturabilecek şutlar çekebilir. Kanat forvet karışımı bir rolü benimsediği oyun tarzı modern futbolun gereksinimlerine oldukça uygun. Sassuolo'da zaman zaman forvet arkasında da değerlendirilen Laurienté pozisyon çeşitliliği ile teknik direktörler için joker bir oyuncu.